Sizi tabii kimse kusura bakmasın ama ben sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizin teker teker belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Beni yarım saat orada insan azmanına dövdürttünüz. Tekmesinden tokatına, dönen tekmesinden uçan sırtına, ensesiyle bile vücudunun her zerresiyle adam beni dövdü. Bir kişi demedi ki serbestçim yardıma ihtiyacın var mı? Adam odadaki her şeyi benimle kırdı. Dolabından komodinine, havlularından yastıklarına beni boğdu, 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 duvara attı. Boğdu, boğdu, duvara attı. Çığlıklar, yardım çığlıkları, Allah'ın belaları. Bir kişi be, bir kişi. Ben bu aileden değil miyim ya? Ben bu aileden değil miyim ya? Bir kişi gelip de ne yapıyorsun sen burada demedi. Neredeyiz biz? Aynı otelde değil miyiz? İlhami abi sen söyle. Ben başka ilde miyim? He, başka yerde mi dayak yedim ben? Uzaklarda mı yedim de geldim? Aynı yerdeyiz be. Aynı kattayız be. Yazıktır, ayıptır be.
Oğlum iyi misin? Bir dön bakayım ya.
Ne dön abi, ne dön. Dönsem tanıyacaksın beni. Adam beni döve döve başka birine çevirdi. Bana paspasla adam öldürttünüz. Paspasla adam öldürttünüz bana.
Oğlum iyi misin?
İyiyim abi, sağ ol.
Çocuklar çıkalım mı artık?
Hadi ağır ağır çıkalım.